Sezona Mourinho ile başlayan Fenerbahçe daha sonra Portekizli teknik adamla yollarını ayırmıştı. Tedesco takımın başına geçirildi. Başkanlık görevi de Ali Koç'tan Saadettin Saran'a geçti. Kısacası Fenerbahçe'de kısa süre içinde son derece önemli gelişmeler yaşandı. İşte o puan durumu. Tedesco'nun takımın başına geçmesiyle birlikte oluşan puan durumu şöyle: Fenerbahçe, 21 puan Galatasaray, 20 puan Gaziantep FK, 16 puan Samsunspor, 16 puan Trabzonspor, 16 puan Göztepe, 15 puan Kocaelispor, 14 puan Beşiktaş, 14 puan. 40 yaşındaki çalıştırıcı, 9 Süper Lig karşılaşmasında 6 galibiyet ve 3 beraberlik elde etti. 2027'ye kadar Domenico Tedesco'nun Fenerbahçe ile 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Saadettin Saran, başkanlığa seçildikten sonra yola onunla devam etmişti. Şu anda her şey yolunda gidiyor. Fakat Saran, Tedesco ile ilgili haritanın, sahada alınacak sonuçlara göre de şekilleneceğini belirtmişti.